Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Suriye'nin Kamışlı şehrinden silah kaçırmaya çalışan terör örgütü Y P G P K K konvoyunu imha etmesinin ardından A B D'den skandal bir açıklama geldi.
I think you can understand that where we're gonna be today
Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı John Kirby, A B D'nin terör örgütü Y P G P K K'ya verdiği desteğe devam edeceğini söyledi. Kirby, Y P G P K K'nın DAEŞ'la mücadele ettiği iddiasını tekrarladı. Onları bu mücadeleden uzaklaştıracak operasyonları görmek istemiyoruz dedi.
um, has for some time and certainly is, uh, today as we speak, to get this ceasefire between Israel
Telekonferansta düzenlediği basın briefinginde konuşan Kirby, Türkiye'nin vatandaşlarını ve topraklarını terör saldırılarına karşı savunma hakkına sahip olduğunu belirtti. NATO müttefikinin yakın geçmişte bu tür terör saldırılarına maruz kaldığını söyledi. Türkiye'nin terörle mücadele konusundaki meşru endişelerine atıf yapan Kirby, bu hakka sahip olduklarını kabul ediyoruz ve Türkiye önemli bir NATO müttefiki dedi. Kirby, Suriye'deki son durum ve Y P G P K K konusunda Ankara ile yakın temas halinde olduklarını ifade etti.
um, has for some time and certainly is, uh, today as we speak.
Kirby'nin açıklamasından dakikalar sonra da A B D'nin Orta Doğu Komutanlığı CENTCOM sosyal medya hesabı X'ten bir açıklama yaptı. Açıklamada CENTCOM Komutanı Michael Kurilla'nın Suriye'de P K K Y P G'ye ait terör yuvalarını ziyaret ettiği belirtildi. CENTCOM açıklamasında IŞİD'in kalıcı olarak yenilgiye uğratılmasında kararlıyız dendi.